Galiba seni hiç tanımamalıydım. Baharın yeşil öpücüklerini güneşte kurutup Akşam dökemediğim kucaklarımı dağlara taşlara sunmalıydım. Galiba seni hiç tanımamalıydım. Görmemeliydim gözlerini.
Aşk biraz hoyrat kokar ruh elbisesinde sert kırmızı yağmurlar dayanır efsane şarkılara. Saçların darmadağın ve elleri sarhoş kelimelere tutsak bakar. Aşk gitarın bestesiyle tanınmaz eder adamı. Her bulutun gecesinde, ormanların kadınlığında beni doğurur yeniden. Biraz önce uçurum bakışlarını kaçırıp Şehirler arası bir otobüse kilitledin. Kuşlara atılmayı bekliyordu simitler. Saçların rüzgara esmeyi öğretti. Narin pişmanlık tepesinde kucakladım yangını. Galiba seni hiç tanımamalıydım. Baharın yeşil öpücüklerini güneşte kurutup Akşam dökemediğim kucaklarımı dağlara taşlara sunmalıydım. Galiba seni hiç tanımamalıydım. Görmemeliydim gözlerini. Aşk biraz hoyrat kokar ruh elbisesinde sert kırmızı yağmurlar dayanır efsane şarkılara. Saçların darmadağın ve elleri sarhoş kelimelere tutsak bakar. Aşk gitarın bestesiyle tanınmaz eder adamı. Her bulutun gecesinde, ormanların kadınlığında beni doğurur yeniden. Biraz önce uçurum bakışlarını kaçırıp Şehirler arası bir otobüse kilitledin. Kuşlara atılmayı bekliyordu simitler. Saçların rüzgara esmeyi öğretti. Narin pişmanlık tepesinde kucakladım yangını. Galiba seni hiç tanımamalıydım. Baharın yeşil öpücüklerini güneşte kurutup Akşam dökemediğim kucaklarımı dağlara taşlara sunmalıydım. Galiba seni hiç tanımamalıydım. Görmemeliydim gözlerini.
Galiba seni hiç tanımamalıydım. Baharın yeşil öpücüklerini güneşte kurutup Akşam dökemediğim kucaklarımı dağlara taşlara sunmalıydım. Galiba seni hiç tanımamalıydım. Görmemeliydim gözlerini.